Manus AI'ya Pikachu boykot afişi çizdirmeye çalışıyorum. Neden Pikachu boykot? Çünkü elektrik atıyor. Pikachu resmi aradı. Olabilecek en dandik Pikachu resmini buldu. İndiremedi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Manuş Baba'nın geliştirdiği Manus AI'yı küçük bir test sürüşüne çıkaracağız. Sonra genel yapay zeka ajanları şu an ne durumda ve ileride ne olacak onu tartışacağız. Yani tartışacağız derken ben burada kendi kendime konuşacağım. Sonra aşağıdaki yorumlarda hep beraber kavga edeceğiz. <laughs> İyi seyirler. Önceki videoda yapay zeka ajanlarının önümüzdeki dönemde çok önemli olacağını ama karşımıza çıkan her ajanın o kadar da süper olamayabileceğinden bahsetmiştik. Örnek Manus AI. Video çektiğimde maalesef henüz Manus AI'ya bir erişimim yoktu. Sonradan geldi. Boş geçmeyeyim, bir de kullandıktan sonra görüşlerimi söyleyeyim dedim. Gerçi bunun için bir ay bekledim. Millet Manus AI'yi konuşmayı bıraktı. Ama bu yapay zeka ajan muhabbeti çok önemli ve ileride sık sık karşımıza çıkacağı için bu video oldukça önemli. O yüzden bir ay rötarlı da olsa videoyu sonunda salıyorum. Maalesef 4 denemeden sonra kredim bitti. Manuş Baba çalışmam dedi. Bu havada gidilmez dedi. O yüzden elimde sadece 4 örnek var. İlk örneği teaser yaptık. Geçiyoruz ikinci örneğe. Espresso Lab boykot diye poster yap dedim. Türkiye gündemi kafamı o kadar bulandırdı ki örnek olarak aklıma ilk bu geldi. Manuş AI önce birkaç soru sordu. Amaç ne? Slogan ne olsun? İstediğim birkaç resim var mı diye. Gelişi güzel birkaç cevap verdim. Sosyal medya için olsun dedim. Tamam, sosyal medya için yapacağım dedi. Espresso Lab logo download diye arattı. Direkt Espresso Lab'ın sitesine gitmeye kafası basmadı. İlk bulduğu siteden logoyu indirmeye çalıştı. Blok yedi. Başka saçma sapan bir siteye girdi. Logoyu oradan indirdi. Sonra logoyu Python kodu yazarak dizayn etti. Ve müthiş son. Ya abi bu ne ya? Ya internetteki bunca tantana bunun için miydi? Sonra arkamdan konuşuyor musunuz? Ya bu Tuğrulcan Hoca da her şey için kıskanç kıskanç yorumlar yapıyor ya. Manus AI çağ atlatacak falan diyor musunuz? Bu mu çağ atlatacak icat? Bir de aynı dandik posteri ayrı sosyal medya platformları için vermiş. İşte bunu story atacakmışım. Bunu LinkedIn'e atacakmışım. <laughs> Neyse, üçüncü örnek. Bu sefer kendisinden bir YouTube video denemesi oluşturmasını söyledim. Ve kolay olsun diye kendini anlat dedim. Yani konu Manuş Baba olsun dedim. Bu görevi seçmemin nedeni şu. Ben YouTube'da deneme izlemeyi çok seviyorum. İşte böyle güzel kafa açıcı sesli biri ilginç bir konudan bahsetsin. Bahsederken de aynı anda ekrana konuyla alakalı resimler gelsin. Bu konuda Portal kanalı favorim. Bu tip videolar oluşturmak yapay zeka ile çok kolay olacak. Bunu erken görüp bu YouTube kanalını açtım. Çünkü ortaya YouTube video deneme üreten programlar çıkıp el ayağa düşünce sıfırdan kanal açıp büyütmek imkansız olacak. Neyse.
Bu tip bir video denemeyi Manuş Baba yapabiliyor mu diye denedim. Bu seferki sonuç bir tık iyiydi. Söyleyeceğim şeyleri verdi. Eş zamanlı olarak ekrana getireceğim görselleri oluşturdu. Görseller sıkıcı ama fena değil. Fakat benim istediğim direkt metni okuyup görsellerle senkronize etsin, bana videoyu versin. Çünkü bu sıkıcı bir iş. Video hazırlama programında görselleri sürükleyip bırakıp sesle senkronize etmek video hazırlamanın en sıkıcı kısmı. Bunu yap dediğimde maalesef işin başında kredim bitti, sökül paraları dedi. 1000 kredim vardı, bitti. Şimdi 3900 kredi için ayda 39 dolar istiyor. Yani düz hesap 100 kredi 1 dolar. Şuradaki Pikachu için 1 dolar, Espresso Lab için 2 dolar istiyor yani. Video deneme için ise 6 dolar harcamış ki bitiremedi. Eğer Manus AI verilen görevi tek seferde yapabilseydi bu paraları vermek belki mantıklı olabilirdi. Ama maalesef ben 1 dolar verdim, Pikachu çizdirdim, iş bitti değil. İşi düzgün yapabilmesi için de zaman, efor ve daha çok para harcamam gerekiyor. Halbuki ben Grok'a 2 dakikada bedavadan Pikachu'lu boykot görseli çizdirdim. Hatta millet çaldı. 9 Nisan'da her yerde bu görsel vardı. O yüzden Manuş Baba sana balon puanım 9 kanka. Son olarak video burada bitmesin diye bir de sahte hesap açıp son bir kez daha deneme yaptım. Normalde hesabı bilgisayardan açtığınızda bir bekleme listesine alınıyorsunuz ve orada bekliyorsunuz. Ama iPhone'unuz varsa App Store'daki Manus AI uygulamasından kaydolursanız üyeliğiniz hemen onaylanıyor ve bu üyeliği bilgisayarda da kullanabiliyorsunuz. Yani sınırsız Manuş Baba keyif. Fake hesabımı kullanarak Manuş Baba'nın daha kolay yapması beklenen bir örneği denedim. Veri analizi yaptırayım dedim. Bu veri analizini hali hazırda Replit denilen bir yazılım ajanıyla analiz ediyordum. Bu Replit de Manus AI gibi ama daha çok vibe coding denilen hiç kodlama bilmeden yazılım yapma üzerine uzmanlaşmış bir uygulama. Bu ikisini aynı promptu vererek karşılaştırdım. Şimdi benim elimde 2020'de topladığım bir Twitter verisi var. İstanbul Sözleşmesi gündemdeyken İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olanlar neden karşı, tweetlerinde hangi nedenleri dile getirmişler buna bakıyordum. Bunun için de çeşitli analizler yaptım. Örneğin en popüler karşı olma nedenlerini göster, sosyal ağ analiz yap. Bunların detaylarına başka videoda geleceğim ama şu an kısaca ikisini karşılaştıracağım. Replit interaktif yazılım geliştirirken Manus AI dümdüz statik hareket etmeyen bir site yaptı. Yani aslında rapor yazdı diyebiliriz. İkisinin de oluşturduğu uygulama kendi sunucularında çalışıyor. Yani siz gidip bu analizi bir web sitesine çevirip birileriyle paylaşabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Ama Replit'te siteyi kalıcı olarak kurmak için abone olmanız gerekiyor. Manuş Baba'nın oluşturduğu site için ise böyle bir gereklilik yok. Yani bu oluşturduğum siteyi açıp bakabiliyorsunuz. Alta da linki bıraktım. Kalite olarak epey fark var. Replit'in checkpoint diye bir sistemi var. Belirli bir büyüklükte iş bitirince buraya ayraç koyuyorum. Hem ben bir checkpoint'lik para harcadım hem de istersen buraya geri dönüp baştan yazabilirsin diyor. Bir checkpoint 25 cent. Yani kabaca 1 dolara işinize yarayıp veride ne var bana göstersin diyebileceğiniz tarzda veri keşfi yaptırabiliyorsunuz. Replit bu yazdıklarımı yaptı. Bir checkpoint harcadı. Sonra network analizinde hata verdi. Onu düzeltmesini ve bir tane daha sayfa eklemesini söyledim. İkinci checkpoint'i verdi. Yani 50 cent, yani yarım dolar harcadı. Aynısını Manuş Baba'ya yaptırmaya çalıştım. Replit'in ilk yaptığının statik versiyonunu yaptı. Yani buradaki değerlerle oynayamıyorsunuz. 5 dolar harcadı. Sonra şu network analizinde mantıksal bir hata yaptı. Alakasız bir sütunu analize ekledi. Onu düzelt dedim. Düzeltti ama düzeltince de şuradaki resimleri bozdu. Resimler gözükmüyor dedim. Tamam düzelteceğim dedi. Daha sonra Çinli olduğu için tamam düzelteceğim dedi. <laughs> Tamam düzelteceğim dedi ve kredim bitti. <laughs> Yani özetle Replit'in 50 senti yaptığını Manuş Baba'ya anca 10 dolara yaptırmaya çalışabildik. Onu da beceremedim. Yani Allah belanı vermesin Manuş Baba. Sen git karanfilli cigara tuttur. Şimdi geyiği bir yana bırakırsak bu örneklerden hareketle yapay zeka ajanları üzerine iki analizimi sunup tartışacağım. 1. Manuş Baba ve muhtemelen mevcut bütün diğer genel yapay zeka ajanları genel falan değil. Her işi yapamıyorlar. Burada Manuş yapabildiği işleri sıralamış ama bunlar daha önce de bahsettiğimiz gibi cherry picking, yani özenle seçilmiş örnekler. Ki bunda garip bir şey yok. Yani adamlar tabi reklam yapmak için ajanın iyi yaptığı işleri gösterecek ama sizin Manuş AI'ın gerçekten genel olarak iyi olup olmadığını anlamak için ya böyle aklınıza ilk gelen rastgele örnekleri ya da kendi çözmek istediğiniz problemleri denemeniz gerek. Diğer YouTuber'ları sürekli eleştirmemin sebebi bu. Bir şirket bir ürünü piyasaya sürüyor. Ona bir reklam çekiyor. Bunu şöyle şöyle kullanabilirsiniz diyor. Sonra bütün YouTuber'lar aynı kullanım örnekleriyle YouTube videosu yapıyorlar. Gidiyor borsa analizi falan yaptırıyor adam yani. Kardeşim azıcık bağımsız ol. Bir şey dene de biz de anlayalım bu ürün gerçekten başarılı mı diye. Neyse, bu Manuş'un genel olmadığını sadece örneklere bakıp söylemiyorum. Bu bir gerçek. Manuş AI'yi yapan şirket bu şekilde tasarlamış. Nereden biliyorum? Çünkü Manuş AI'nin sistem promptu sızdırıldı. Sistem prompt ne? Bir yapay zeka dil modeline, örneğin ChatGPT'ye konuşmanın başında diyorsunuz işte sen bir şarkı sözü yazarısın. Sonra diyorsunuz bana şu şekilde şarkı yap. Ya da sen bir ekonomi uzmanısın diyorsunuz. Sonra bana yatırım tavsiyesi ver. İşte sistem promptu o başta söylediğiniz sen şusun, sen busun şeklinde direktifler oluyor. Bunun bir faydası yapay zeka bir role bürününce daha iyi çalışıyor. Ama daha önemlisi o role bürününce başka işlerle uğraşıp alakasız sonuçlarla gelmiyor. Manuş AI'ın sistem promptuna baktığımız zaman onun bilgi toplama, veri analizi ve görselleştirme, raporlama, web sitesi yapma, kod yazma gibi işlerde özelleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Yani poster dizaynı ve YouTube video denemesi repertuarında değil. Buradan şuna geleceğim. Genel yapay zeka ajanları aslında kendilerini genel diye takdim ederken bir yandan reklam yapıyor, bir yandan da kendi topuklarına sıkıyorlar. Ben önümüzdeki dönem çok fazla özel yapay zeka ajanı görebileceğimizi Ve bu konuda da bir hayli iş fırsatı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü daha önceki videolarda bahsettiğim gibi yapay zeka eğitimi iki aşamalı. Fine tuning denilen ikinci aşamada yapay zeka eğitilip özelleştiriliyor. ChatGPT genel bir yapay zeka gibi görünse de ikinci aşamada soru cevap üzerine eğitiliyor. O yüzden sizinle konuşurken insan gibi konuşmaya çalışıyor ki bunu özellikle yeni modellerde görüyorsunuz. Hatta yeni ChatGPT 4o biraz ileri gitmiş, iyice mala bağlamış. İşte ben peygamberim diyorum, hiç risk almıyor, direkt iman ediyor. İleride de olacak olan şu, her görev için özel bir yapay zeka ajanı olacak ve bu ajan o görev için eğitilecek. Yani kullanıcının istediği buydu. Sonunda seçtiği afiş bu oldu. Bu afiş için şu kodlar yazıldı veya şu resimler üretildi, şu sitelerden şu resimler indirildi şeklinde ajanlar eğitilecek. Örneğin bu Pikachu denemesinde şunu gözlemledim. Manuş Baba'nın ajanı Pikachu görseli Google'ladı. Adında beleş resim geçen ilk sonuca tıkladı. Oradaki resmi indirmeye çalıştı, indiremedi. Gitti Pikachu'yu kendi çizdi. Halbuki Manuş Baba'nın ajanı hangi sitelerden resim indirilebiliyor ve nasıl resim indirilebiliyor üzerine bir eğitimden geçseydi, birincisi hangi siteden indirebileceğini bilirdi. İkincisi kendi eliyle çizdiği Pikachu'yu benim kullanmayacağımı bilirdi. Ki özel yapay zeka ajanları artık hayatımızda daha büyük çaplı ve önemli özel görevlerde kullanılıyorlar. Buna en iyi örnek kodlama. Az önce örneğini verdiğim Replit, sonra V0, Lovable, Bolt.new gibi kodlama ajanları türedi ve insanlar yazılım için bunları kullanıyor. Yani ben daha bunlar yerine Manus AI kullanan birine rastlamadım. Bunlar gayet iyi çalışıyor ve beleş kullanım konusunda daha cömertler. Ama çoğunuz bunları duymamıştır. Çünkü Manuş Baba gibi reklam yapamıyorlar. Genel yapay zeka ajanı ise özel ajanları yöneten bir üst merci olacak. OpenAI'nin yeni çıkardığı ajan üretme kitapçığına göz atarsanız onların da bu tip bir mimariden bahsettiğini görebilirsiniz. OpenAI'nin verdiği örnekte kullanıcı şu yazıyı İspanyolca, Fransızca ve İtalyanca'ya çevirmişsiniz diyor. Genel ajan İspanyolca, Fransızca ve İtalyanca ajanlarını bulup hepsine iş yaptırtıyor. Tek bir yapay zeka çevirmen yerine bunu kullanmasının bir nedeni de bir işte uzmanlaşmış özel bir yapay zekanın geri kalan gereksiz bilgileri hafızasında tutmasına gerek olmaması. Yani Fransızca çevirmenlik yapan veya ne bileyim otomatik slide oluşturan yapay zekanın kodlama bilmesine gerek yok. Böyle olunca yapay zeka modelleri küçülüyor ve biz ortalama bir bilgisayarda ajan çalıştırabiliyoruz. Bu sayede küçük şirketler de büyük şirketlere bağlı kalmadan ajan üretip daha ucuza hizmet verebilecek. Yani Manus AI çıktı, çağ atlattı, her şeyi yapıyor deyip kolaya kaçmaktansa hiçbir alt bildiği yok, gerçekçi olup bu konuda daha yapacak bir iş var, daha yolun başındayız demek bence daha doğru. Neyse, özel yapay zeka ajanlarının sayısı artacak. Özel ajan yazılımda bir fırsat var dedik. Bir de şunu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Mevcut popüler yazılımlarda yapay zeka ve yapay zeka ajanlarını kullanmaya başlayacak. Kullanmayanlar elenecek. Yani şu an Manus AI otomatik PowerPoint oluşturabiliyor da Microsoft oluşturamayacak mı? Hayır. Muhtemelen 1-2 seneye PowerPoint'e sıfırdan sunum oluştur özelliği gelecek. Zaten şu an yapay zeka kullanan eklentileri var. Bunu yapıyorlar da ama kullanımı daha kolay olacak.
Aynısı görsel editleme programları için de geçerli. Geçen ana sayfama Orkun Işıtmak'ın videosu düştü. Adam yapay zeka kanalı açmış. ChatGPT'de yeni görsel oluşturma modelini deniyor. Bir de clickbait başlık atmış. Görsel editleme programları çöp oldu, çöp oldu diye. Yani yapay zeka içerik üreticiliğinin düştüğü seviye bu işte. Neyse, görsel editleme programları çöp olmadı. Muhtemelen de olmayacak. Bunun birinci nedeni yapay zeka deterministik değil, probabilistik. Yani siz Photoshop'ta logoyu yana çekmek istediğinizde böyle alırsınız, oh böyle kaydırırsınız. Yapay zekaya resimdeki logoyu yana çek deyince yapay zeka %90 ihtimalle çeker, %9 ihtimalle ortaya koyar, %1 ihtimalle de gider logonun altındaki adamın kafasını bal kabağıyla falan değiştirir. Ben görsel oluşturmayla hobi olarak ilgilendiğim için bunlar benim için önemli değil. Ama profesyonel biri kafasındakini yapmak için oturup habire yapay zekaya prompt girmekle uğraşmaz. En son rötuşları alır, kendi yapar. Kod yazarken bana da böyle oluyor. Bazı kodları yapay zekaya yazdıramayıp en son sazı kendi elime alıyorum ve kendim yazıyorum. İkinci ve daha önemli nedeni şu. Bu OpenAI'lar, Manuş babalar yapay zeka çıkartırken görsel editleme programlarının yapımcıların eli armut toplamıyor. OpenAI tüm kullanıcılara görsel oluşturma özelliğini açmadan önce Photoshop'ta resim içine görsel üretme özelliği yani Generative Fill zaten vardı. Yani PowerPoint örneğindekini burada da göreceğiz muhtemelen. Photoshop'ta veya Canva'da son model görsel oluşturma modelleri olacak. Tabi bunlar OpenAI ve başka iyi bir şirketle anlaşamazsa anlaşabilen birinin görsel oluşturma yazılımını kullanırız. Genel yapay zeka ajanları çıkmaya devam edecek. OpenAI gibi büyük şirketlerden de bir atak bekliyorum. Ama ileride herkesin OpenAI'ye bağlı kalmadan özel yapay zeka ajanları çıkarmasını da bekliyorum. İlk çıkarımın özeti buydu. Yapay zeka ajanlarıyla ilgili ikinci çıkarımım şu arkadaşlar. Genel ajanlarla ilgili ana sorun çalışıp çalışmamaları değil, ne kadar zaman ve eforda çalışıp işi bitirebilecekleri. Yani bu Manus AI'ye baktığımızda ürünün kendisi balon ama altındaki teknoloji balon değil. Şu Pikachu görselini bir yapay zeka versen zaten der oğlum bu ne, sil bunu baştan yap der. Yani Manus AI kendi kendine konuşarak en mükemmel görsel için çabalayabilir. Ama bu çabada ekstra harcama demek. Yani yapay zeka sonsuza kadar Pikachu çizemez. Kullanıcının kabul edeceği en ucuz Pikachu resmini bulacak şekilde optimize etmesi lazım kendine. Bu optimizasyon için de daha önce de bahsettiğim gibi ajan eğitimi lazım. Yani kullanıcı ne istedi, ajan ne yaptı, kullanıcı yapılan işi beğendi mi şeklinde bir eğitimden geçmesi lazım bu ajanların. En başarılı gelecek vaat eden ajanların Orta Doğu, İran gibi yerlere yerleştirilmesi. <laughs> Ben bu Manus AI'de böyle bir eğitim var mı şüpheliyim. Ama ileride bu şekilde eğitilmiş daha akıllı ajanlarla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ama şöyle de bir pesimist bir yönüm var. Ajanlar hem masraflardan kısmak için hem de değişen kullanıcı isteklerine yanıt verebilmek için sürekli kullanıcılardan bir girdi bekleyecek. Yani ben böyle Pikachu çizdim olmuş mu? Yoksa bir 10 dolar daha Pikachu çizmeye yakayım mı? Veya ben böyle bir veri analizi yaptım. Bir sonraki adım ne olsun? Benim asıl uzmanlığım veri analizi.
Ve yapay zekayı kullanmak da bunun önemli bir parçası. Ve ben veri analizi yapacağım zaman baştan bunları yapacağım diye planlayıp onları bir anda uygulayıp analiz bitti demiyorum. Biraz analiz yapıyorum. Sonra sonuçlara bakıp yeni analizler yapıyorum. Yani ben yapay zekaya veriyi ve analiz isteğimi attım bitti olmayacak. Yapay zekanın başına bekleyeceğim. O analiz yaptıkça sonuçlara bakıp yeni analizler isteyeceğim. Bu yüzden daha önce de söylediğim gibi bence yapay zeka benim yerimi tamamen alamayacak ve yapay zekaya veri analizini sıradan biri değil yine bir veri analisti yaptıracak. Aynısı yazılım için de geçerli. Kodlama yapan yapay zekayı yine kodlama yapan biri kullanacak. Şimdi bunu söyledim diye alta patatesler doluşacak. Yok bilmem Bill Gates bunu söyledi, yok bilmem Jensen Huang şöyle söyledi diye. Abi yani yallah Barış Özcan'a. <laughs> Evet, umarım bu video yardımcı olmuştur, kafa açmıştır. Açtıysa lütfen beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere.